Ya ben ne yapıyorum ya? Ya ben niye böyle kaç yaşına geldim ben, ben niye böyle giyindim ya? Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Buraya, buraya çok güzel patlama koyardım ama saat sekiz, sekiz buçuk. Eğer ben burayı pa pa patlatırsam komşular da beni patlatır. O yüzden minik patlamalar. Fatih! Gün geçmiyor ki yeni bir karakter çıkması. Yine ottan boktan şeyleri birleştirip abuk subuk yine karakter yapmışlar. Allah çıldıracağım ha. Kimin aklına geliyor bu? Kim niye böyle bir karakter yapıyor? Nasıl popüler ol? Niye lan? Niye lan? Bir de arkadaşlar Şirinler diye bir karakter vardı. Çocukluğumuzun böyle severek izlediğimiz böyle gözlüklü Şirin. Şirin baba, Şirin baba
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
diye böyle sesleniyor işte, Şirinesi, Şirin babası, Gargamel'i falan, böyle mavi mavi küçük küçük şeyler var. Heh, biliyorsunuz işte adamlar bunu almışlar, böyle bir tane Şirinler almışlar, bir tane kedi bulmuşlar. Bunu böyle yapıştırıp Smurf Cat diye bir şey çıkarmışlar.
Merhabalar.
Niye lan niye? Ve ben de o zaman arttırıyorum Smurf Dog, Smurf. İşte arkadaşlar böyle bir karakter çıkmış. Bu sizlerle beraber bu Smurf Cat'in en I Q'su düşük üç yüz altmış derece simülasyonlarını izleyeceğiz. Bakın başımız neler gelecek. O zaman da uzatma gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, o zaman hazırsanız gözümü takıyorum. Oha. Adamlar ne teknoloji bu. Ha şey ha ha videomuz başlasın. Oh, oh, oh şehirdeyim. Allah'ım ne güzel başladı şu video, güzelliğe bak ya. Ya şey ama lan oğlum bir dakika dur ya. Daha iki dakika bile olmadı. Ben ne güzel şehirde yürüyordum. Bu nereden çıktı? Ya herkes gitmiş. Kimse yok mu?
Kimse yok mu?
Kimse yok mu? Biri bana yardım etsin. Oh, geliyor bu. Kaç.
Gel lan buraya.
Tamam, bu, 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 şuraya saklanırım ben. Dur oraya saklanırdık ya. Dur gel, geliyor. Gelme. Gelme. Çok büyük bu. Ya orada saklanacaktım. Ben niye dışarı çıktım ya? Ay, oha çok yakın bu. Ay, ne oldu lan depar? Oğlum ne oluyor bir dakika? Hüseyin Bolt oldu. Oha nasıl o kadar? Ay! Ay! Aa, bir, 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 bir dakika, bir dakika. Oraya bir daha alabilir miyim? Bir, bir dakika oraya ben ne oldu göremedim. Bir daha geri alabilir miyiz oraya? Ne oldu lan orada bir dakika be, bir, bir kaç dur bir dakika ne oldu orada? O füze nereden geldi oğlum? Kim yolladı lan onu?
Merhabalar.
Ne, ne kurtulduk mu şimdi? Oh. Aman Allah'ım, ilk videodan kurtuldum lan. Nasıl oldu lan bu? Benim ölmem gerekiyordu oğlum. Smurf Cat böyle üzerime çıkıp bir tane tekme atıp beni uçurması gerek. Ben, benim ölmem gerekiyordu. Kurtuldum lan. <laughs> Ya <clears throat> herkes haddini bilecek oğlum. Neyse. <clears throat> Bir sonraki video. Aman Allah'ım bunlar ne güzel videolar ya. Sonunda ya ilk defa Abi üç yüz altmış videosunda böyle çok güzel videolar izliyorum. Ne güzel ormandayım. Çok çok güzel. E ben, ben niye ormandayım? E ben, ben ne yapayım? Ya şunun şu güzelliğine bak. Buradan böyle dere akıyor. Orada ağaçlar. Aman Allah'ım ne güzel ya. Adeta içim huzur doldu. Y- yürüyorum ben, ben nereye yürüyorum oğlum? Ben ne yapıyorum burada? Ne oldu lan? Ben, ben nereye doğru gidiyorum lan? Bir dakika. O, o şu tarafta bir, bir şey gördüm sanki. Bir dakika, o ne lan? Anam, anam orada bir küçük bir şey geçiyor. O ne? Bir dakika. O, bir dakika. O neydi öyle? Anne! Minik Smurf sen küçüldün mü? Daha demin dev gibiydin ya lan. Yakalıyorum lan bunu. Bu büyüyor, bu büyüyor, bu... Ay! Ben çok kötü biri oldum ya. Bu kadar kötü olmuyor. Neyse. Tamam. Ee, hadi bunu alıp götürelim o zaman. Bu ne lan? Ne ne? Ne? Ben bir şey yapmadım.
Ben bir şey yapmadım.
Gelmeyin ya bir. Bir, bir, ay, ben bir şey yapmadım. Gelmeyin üstüme. Çok fazla lan. Çok fazla lan. Ne oldu? Öldün mü ben? Ya ama ya ama ya. Çok para kazanacaktık. Çok zengin olacaktık.
Para babasıyım, para babası.
Ya onları yakalardım ben ya. Neyse arkadaşlar, her başarısızlık başarıya giden bir yoldur. Nereden buldum lan onu? Çok güzel laf. <clears throat> Neyse. <clears throat> Bir sonraki video. Anam! Anam bak yine orman. Oh, Smurf Cat yok. Çok güzel. Aa ben ne güzel geliyor. Karşıda bir şey geliyor. Gel. Bu ne oğlum? Hadi canım. Oha! Oha görüyorum orada. Anam ya hayır yakalamayayım ya. Yakalamayayım. Başıma bir şey geliyor. Ne olur yakalamayayım. Bir şey olmuyor lan. Oh oh. Hayır geliyor. Geliyor işte. Hayır ya. Geliyor. Ne oluyor? Oh!
Anam çok.
Oh! Abi abi. Abi. Bak açıklayabilirim. Ben bir şey yapmadım. Allah geliyor. Çok hızlı bu. Gelme gelme. Ay. Oha. Nasıl atladım lan? Anam. Ay. Tamam. Ne? Tamam. Dur lan. Koş koş. Daha hızlı. Daha hızlı. Hayır yol bitti. Şuradan gideyim. Abi bak açıklayabilirim. Bak bana. Ne gülüyorsun lan? Hayır oğlum. Ulan var ya. Anam anam beni hapsettiler. Pst, siz nereden çıktınız? Lan, lan yanıyorum. Allah kahretsin yanıyorum ya. Ya beni diri diri ya. Biz sizin tipinizi s**eyim ya. Ki kedi days. So ama so böyle şey ya. Ya ben nasıl yakalanıyorum ya? Ben, ben ya ben yakalamışım değil mi? Smurf Cat'i yakalamışım, kafese koymuşum. Ne bekliyorsun? Al kaç git. Niye bekliyorum ben orada? Niye? Şimdi şimdi sinirlenmeye başladım. İlk videoda böyle yendik, füze attık, müze attık falan filan. Şimdi şimdi sinirlenmeye başlıyorum. Sinirlenmeye başlıyorum. O görecek ama. Çok sinirliyim. Gönder! Gönder! Lan! Ay! Oğlum ne oluyor lan? Hemen aksiyonla başla. Aga ne oluyor?
Ne oluyor sana aga?
Anam kalktı bu. Dur. Oy. Oğlum arabayı sür sür sür. Oha. O, oğlum ne oluyor lan? Need for Speed. Hay, ay bu nereden çıktı? Allah kahretsin ne oluyor? Ya öldür beni ya. Vallahi öldür bitsin bu işkence artık. Ay. Ha rüyaymış. E bu yine evimde. Kardeş.
Ya ne oluyor, ne oluyor? Lan bu sefer yakalayacağım lan. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya. Kaçamazsın lan. Gel lan buraya. Anam. Al. Ya ben gene hapsoldum. Lan. Ya yine yanıyorum ben. Sizin yakma fanteziniz var oğlum. Ben, ben niye yanıyorum? En defasında yanıyorum ya. Aa, o da mı rüyaydı? <gasps> Rüyalar içinde rüya. Nolan filmi gibi oğlum, nasıl bir şey? Ne oluyor lan? Ay! Ben ne izledim lan daha demin? Ha? Ya yine ne oluyor? O, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bir dakika, bir, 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 bir dakika video durdu. Bir dakika video durdu. Skibidi Smurf. Abi yok ha. Abi açtı artık. Bu ne lan? Aga siz ne yapıyorsunuz? Bu ne oğlum? Bu üstüme geliyor. Dur lan, beni yalnız bırakmayın. Beni yalnız bırak. Üstüme geliyor bu. Gelme. Ya nereye gidiyoruz? Ben niye bu kadar yanıyorum? Ya oradan da gelen yok. Gelme. Ya evimi yıktı. Ya oğlum bu benim bütün mahallemi yıkıyor ya. Gelme lan. Gelme. Ay! Ya Smurf Cat'i bitmiyor. Skibidi Smurf Cat çıkıyor. Skibidi tuvalet çıkıyor. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Hep, hepsi, hepsini yok edeceğim. Hepsini yok edeceğim. Ah, ne oluyor lan? Bir, bir dakika, bu, bir dakika, yanlış video mu lan bu? Ne, ne? Ne? Ha, birini mi kurtaracağız? Bak hiçbirini kurtarmıyor. Bak dur bir. Hiçbirini. Hayır hayır kurtarma. İkisini de at. Tam onu da at. Onu da at. Bak öldürür bizi o. Ya alma şunu işte ya. Şunun tipe bak. Bundan hayır mı gelir? Ana elmas verdi lan. Oha. Nasıl verdi lan elmas? Helal lan. Helal lan. Doğru doğru yaptı. Tamam hadi gidelim. Hadi hadi gidelim. Dur diyor. Ne dur dur diyor. Durmayacağım. Anam lan öldürdü. Ya bak bak bu, bu işin sonu kötü bak. Bak bu işin sonu kötü. Ne oluyor lan? Aa, bir tane daha mı? Bak. Bak bak şunu ikisini de öldür. Tom da çık. Nasıl video lan? İkisini de öldür, ikisini de öldür. Bak kurtarma. Bak. Ha tamam ha onu öldür süper. Onu da öldür Yakup. Ya bu adam daha demin senin adamını öldürmedi mi? Sen niye onu kurtarıyorsun bir daha ya? Aa bu da elmas verdi. Ya bak bak bu sefer de Smurf Cat öldürecek bizi ya. Sen ne yaptın ya? İkisini de öldürecektin. Ne oluyor lan? Aa, ya o da gitti. O da gitti. Tom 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 gel. Ya biz Tom Tom ikisini de öldür. Tom bakma bana öyle mal. İkisini de öldür şunu. Lan ikisini de mi kurtardın? Ya niye ikisini de kurtarıyorsun oğlum? Ne oluyor lan? Ya öl ya gel ya. Gelin lan gel, Allah kahretsin gel. İçime içime gel. Gel gel. Hiç hiç beni dinlemiyorlar. Hiç ikisini de öldürse bitti, konu konu kapandı. Bu ne oğlum? Ne, ne oluyor lan? Ne Dusty Skeleton? Allah kahretsin. Orada anam ne oluyor biliyorsun? Dur ne oluyor? Ne oluyor? Niye öldürüyorsun? Ne oluyor? Anasını. Gel valla gel gel gel. İçime içime gir gel. Benim artık kafam kaldırmıyor ya. Smurf Cat, Skibidi Smurf Cat, Skibidi Titan. Ne oluyor oğlum? Nerede çıkıyor bunlar ya? Çoğaldıkça çoğalıyor. Ben kafayı yiyeceğim. Ben, ben, ben tırlatacağım en son. Ben, ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, videolarımızın sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber I Q'su düşük Smurf Cat üç yüz altmış videolarını izledik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsan like butonuna basmayı ve kanalıma da hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Ya ben ben gerçekten ben kafayı yedim. Ben Allah'ım sen kaç yaşına geldim? Ben ben yirmi üç yaşına geldim ben.